Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bir önceki videomda ilk 6 üniteye ait hazırladığım testi çözmüştük. Şimdiki sorularla body parts, pets, fruits ve animals, yani vücudun bölümleri, evcil hayvanlar, meyveler ve hayvanlar ünitesini pekiştireceğiz. Evet, sorularımızı çözmeye başlayalım o zaman. Aşağıda verilen resimlere uygun cevabı işaretleyiniz. Birinci resimde foot yani ayak var. Shoulder, omuz, hand, el demekti. İkinci resimde ise göz yani eye. Nose, burun, mouth, ağız demek. Resimde çocuk burnuna dokunuyor. A şıkkında point to your knee, dizlerine dokun var. B şıkkında show me your foot, bana ayağını göster. C'de ise touch your nose, burnuna dokun. Evet, cevabımız touch your nose. Bir muz yiyenin İngilizcesi hangisidir demiş. Yemek yemek neydi? Eat. Evet. Muz neydi? Banana. O zaman eat a banana. Eat an orange, bir portakal ye. Eat a peach, bir şeftali ye demek. Zeynep nokta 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 is the dog demiş. Semih ise it's on the table. Masanın üstünde. O zaman Zeynep Semih'e ne sormuş olabilir? Köpek nerede demiştir tabii ki de. Nerede neydi? Nerede? Where. Where is the dog? It's on the table. Kulağına dokun. İngilizcesi hangisidir demiş. Dokunmak, touch. Evet. Peki kulak neydi? Kulak, ear. Touch your ear. Nose, burun. Touch your nose, burnuna dokun. Touch your mouth ise ağzına dokun demek. Teddy kırmızı rengi çok sevmektedir. Bunu İngilizce olarak nasıl söyler? Sevmek neydi? Sevmek, like. O zaman I like diyecek. I don't like sevmemek demek çünkü. O zaman A şıkkını eledim. B'de I like red, C'de ise I like green diyor. Red kırmızı demek. O zaman cevabım I like red. Green ise yeşil demek.
Çocuklar, ben hangi organı gösteriyorum? Çocuk hangi organını gösteriyor? Çocuk kafasını gösteriyor. Kafa neydi? Head. Leg, bacak, arm ise kol demek. Resme uygun doğru şıkkı işaretleyiniz. Resimde üzüm görüyorum. Üzüm grapes demekti. Aşağıdaki cümleleri uygun ifadeyle tamamlayınız. A duck. A duck bir ördek. Ördek can yapabilir. Biz can ve can't'ları görmüştük. Can bir şeyi yapabilmekten, can't ise yapamamaktan bahsederken kullanıyorduk. O zaman ördek ne yapabilir? A. Swim, B. Play chess, C. Climb. A şıkkı swim, yüzmek, B. Play chess, satranç oynamak, C. Climb, tırmanmak. O zaman a duck can swim. A turtle can diyoruz. Turtle, kaplumbağa. Kaplumbağa ne yapabilir? Run, koşmak. Kaplumbağa koşabilir mi? Hayır. Swim, yüzebilir mi? Hayır. Walk, yürümek. Evet, yürüyebilir. A lion can't demişiz. Bu sefer lion aslan. Aslanın yapamadığı bir şeyi bulacağız. A lion can't fly. Aslan uçamaz. Evet, doğru. A lion can't run. Aslan koşamaz. Hayır, aslan koşabilir. A lion can't jump. Aslan zıplayamaz. Hayır, aslan zıplayabilir. O zaman yapamadığı şey fly, uçmaktır. Ben bir şapkanın içindeyim. Nerede olduğumu İngilizce söyleyin bakalım. İçinde neydi? İçinde in. On üstünde, school ise okul demektir. O yüzden cevabım in olacak. Resme uygun doğru şıkkı işaretleyiniz demiş. İlk resme bakıyorum. Bir üzgün işaret var ve bir şeftali var. O zaman cevabım ne olabilir? Like mı, don't like mı? Tabii ki de don't like. O zaman A şıkkını eledim. B'de peach diyor, şeftali, C'de fruits, meyve diyor. Ama resimde şeftali vardı. O zaman I don't like peach. Resimde 3 tane siyah kedi görüyorum. 1, 2, 3. Siyah neydi? Black. Kedi ise cats. Çoğul eki alacak çünkü 3 tane kedi var. Three black cats.
Çocuklar, benim adımı biliyor musunuz? Resimde fare var. Fare neydi? Fare mouse. Dog köpek, fish balık demek. Ahmet'in gösterdiği organın adı nedir? Ahmet kulaklarını gösteriyor. Kulak, ear, mouth ağız, nose burun demek. Ben hangi hayvanım? Bilin bakalım. Akvaryumda bir balık var. Balık, fish. Cat, kedi, mouse ise fare demek. Verilen hayvanların İngilizcesi sırayla hangi şıkta verilmiştir? Birinci resimde yılan, ikide inek, üçte keçi var. Yılan neydi? Snake. Evet. İnek, cow, keçi ise goat. Snake, cow ve goat. A şıkkında cow var. İnek, crocodile, timsah, lion, aslan. C şıkkında ise tiger, kaplan, cow, inek, snake, yılan demek. Bize en doğru şık B. Verilen meyvelerin İngilizcesi sırayla hangi şıkta verilmiştir? Resimde portakal var, yani orange. Evet. Çilek neydi? Strawberry. Üzüm ise grapes demekti. Doğru cevabım C. Diğer şıklara bakalım. Grapes, üzüm, pear, armut, banana, muz demek. Burası olmadı. B şıkkında lemon, limon, peach, şeftali, kiwi ise kivi demekti. Bu şıkkında olmadı. Evet, sorularımızı çözdük. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. İlerleyen zamanlarda konular ile ilgili sizlere klasik sorular da hazırlayıp paylaşacağım. O yüzden lütfen takipte kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.